Da şuna bağlıyor. Bir şehirde dolaşması sırasında çarşaflı kadınlar gördüm diyor. Bundan sonra bu tür kıyafetler olmasın. Yani bununla ilgili bir belge var. Murat Bey de daha önce bahsetmişti.
Ya tesadüf tesadüf, hayır şimdi şu Filistin evrakına bakarken içine konuştum.
Bu olaydan bahsetmişti yani.
Evde arıyorum duruyorum nereye koydum diye. <laughs> Yanlış dosyaya girmiş. Bu aslı şeyde tabii. Başbakanlık arşivi.
Evet.
Belge şu. Yıldız'dan yazılmıştır. Yalnız burada önemli olan bir şey var. İş bu çarşaflar ise İslam kadınlarının evamir-i ilahiyeden, yani ilahi emirlerden bulunan usul ve adab-ı mevgubi tesessür icra bilmem ne. Yani İslam kadınlarınca emri tesettüre asla muvafık ve müsait değildir diyor. Yani İslamiyet'te çarşaf diye bir şey yoktur diyor.
Çarşaf yoktur diyor.
Ben bunu birkaç sene önce yazdım diye diyemediğim laf kalmadı.
Evet, o dönemde öyle diyor yani.
Söyleyeyim efendim. Başbakanlık Osmanlı Arşivleri Dahili İradeler kısmı numara 99.887. İnanmayan gider bakar. Bir tarafımızdan uydurmuyoruz. İslam'da çarşaf yoktur. Çarşaf giyilmeyecek dediği emri vardır. Hiç kimse bunu alıp yok şunu demek istemişti, bunu demek istemişti diye kıvırmasın. Burada emri tesettüre, hatta şöyle arkadaşlar şey yapabiliyor muyuz? Çizmişim de altına. Şurayı yaklaştırabiliyorsan bak. Emri tesettüre asla muvafık ve müsait olmadığı gibi. Şeyde diyor, bu diyor yoktur diyor. Şu satırdır. Gördüğünüz. İşte iş bu çarçepler ise, yani çarşaflar ise İslam kadınlarınca emri tesettüre asla muvafık ve müsait olmadığı gibi. Dinde diyor böyle bir çarşaf diyor yoktur diyor. Budur. Şeyde şu Yıldız'daki baş kitabet numarası 58.5894. Şu andaki devlet arşivi numarası tekrar söyleyeyim. Dahili iradeler 99.887. Sultanahmet Pazarlamacılarına duyururum efendim.
Evet, Başkatip Süreyya Paşa yazmış.
Süreyya Paşa'nın imzası var.
Evet, Süreyya Paşa'nın şeyiyle.